Simgeyi tıkladınız ve kanalımıza geldiniz arkadaşlar. Çok iyi ettiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Canva videomuzla birlikte sizin karşınızdayız. Bugün size bilgisayardan YouTube kanalınızdaki videoları nasıl küçük resim ilave edilir onu göstereceğim. Ve bu süreç boyunca hiçbir program indirmeyeceğiz ve hiçbir ücret ödemeyeceğiz. Yani o kadar güzel. Ve artık şimdi videoya geçmeden önce lütfen emeğime karşılık olarak aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve artık şimdi sitemize girelim ve videomuza başlayalım. Arkadaşlar, önceki videomdan da tanıdığınız Canva sitesine girdik. Şimdi hemen arama motoruna YouTube thumbnail yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yazdık. Ve gördüğünüz gibi en başta geldi. Ona tıklıyoruz. Evet, geçen videoda olduğu gibi gördüğünüz gibi yine burada bir sürü ama bir sürü hazır kalıplar var. Siz de bunlardan istediğiniz birini seçebilir ve üzerine değişiklik yapabilirsiniz. Ya da birazdan benim yapacağım gibi işaretlediğim kısımdan kendiniz, sadece kendinize özgü bir küçük resim yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle yapacağım. Evet, Create a blank YouTube thumbnail. Okay. Tıkladık. Arkadaşlar, biraz video arasında oldu ama gördüğünüz gibi bizim burada Canva'ya ait başka bir videolarımız ve introlarımız var. Bunların nasıl yapılışını göstermemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemiz açıldı. Şimdi buradan buraya bir fotoğraf yükleyeceğiz. Siz istediğinizi yükleyebilirsiniz. Yüklemek için Upload kısmına soldan geliyoruz. Ve yukarıdaki Upload Media kısmına tıklıyoruz ve bize bir dosya atıyor. Tıkladık. Ve gördüğünüz gibi dosyamızı açtı. Şimdi siz buradan kendi istediğiniz bir resmi seçiyorsunuz. Mesela ben bu fotomu beğendim. Hemen tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısımda iniyor. Upload kısmında da görebilirsiniz. İniyor. O insin. Evet, şimdi bunu böyle tutup ekrana atıyoruz. Çalışma alanımıza atıyoruz. Ne oldu? Evet, attık. Şimdi bunu büyüterek bütün ekranla aynı boyutta yapıyoruz. <coughs> Yok ya, biz bunu silelim.
Biraz da buradan. Biraz buradan. Evet arkadaşlar, olmayacağını anladığım için yeni bir fotoğraf yükledim. Bu fotoğrafla artık yapabiliriz. Şimdi buraya bir yazı yazalım hemen. Bunun için hemen text kısmına geliyoruz soldan. Geldik. <coughs> Ve buradan yine bir istediğimiz bir font seçebiliyoruz. Ama isterseniz siz buradaki yazılardan birini de seçebilirsiniz. Böylece fontunu da kendiniz seçiyorsunuz. Ben bu fontlardan birini seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu fontu beğendim. Şimdi bunu böyle boyutlandıracağım. Evet, boyutlandırdım. Şimdi yazısını değiştirelim. Buraya YouTube uzatalım biraz. YouTube, evet. Evet arkadaşlar, ben buraya YouTube thumbnail yazdım. Siz istediğiniz bir yazıyı yazabilirsiniz. Şimdi ben aşağıya Canva'nın logosunu koymak istiyorum. Çünkü Canva ile yaptık bunu, o yüzden. Hemen soldan yine elementler kısmına geliyorum. Ve buraya hemen Canva yazıyorum. Yazdık. Alalım Canva'yı. Canva Bey'i bu tarafa alıyoruz. Boyutlandıralım. Evet, koyduk. Şimdi bir de plus işareti almak istiyorum. Bakın, bir de böyle bir işaret buldum. Bunu da alıyorum. Ama bunu böyle küçültelim. Böyle şunu alalım böyle. Koyduk. Şimdi buraya YouTube simgesini koyalım. YouTube. Gelecektir. Evet, geldi. Bunlardan herhangi birini seçelim bunu. Şöyle alalım. Şuraya oturtalım. Evet, harika oldu. Şimdi aşağıya bir free yazalım ki yani ücretsiz olduğu için. Hemen yine soldan text kısmına geliyoruz ve böyle yukarı yapalım. Add a heading. Alalım şunu şöyle buraya.
Silelim. Ve yazalım. Harika oldu. Ama bunun rengini ben sevmedim. Rengini şuradan değiştirelim hemen. Mavi değil, mor değil. Bu renk güzel. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar, YouTube küçük resmimiz tam olarak hazır şu anda. Şimdi işaretlediğim kısımdan hemen indiriyoruz. Bastığımızda şimdi benim facecam'in altında kaldı. Burada mor renkli bir download oluyor. Ona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi iniyor. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, indi. Şimdi buradan şuna tıklayıp Show in Folder diyoruz. Ve nerede? Evet. Üzerine çift tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi YouTube küçük resmimiz hazır ve çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen emeğimin karşılığı olarak aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla.